Herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Uzun bir aranın ardından tekrar sizlerle birlikteyim. Öncelikle hepinizin bayramını şimdiden kutluyorum. Umarım sevdiklerinizle, e, ailenizle birlikte güzel bir e, bayram geçirme imkanınız vardır. Hepinize iyi bayramlar e, dileyerek başlayalım. Video iki bölüme ayrılacak. İlk bölüm ülke gündemine dair birkaç bir şey söylemek istiyorum. Çünkü e, olan bitenler hepimizi etkiliyor. Beni de etkiliyor ve hiçbir şey olmamış gibi davranmak da benim e, vicdanımın el vereceği e, bir şey değil. Ayrıca kanal benim kanalım. İstediğimde konuşurum <laughs> yani hani böyle bir şey de var. E, ikinci bölümünde de Trabzonspor Göztepe maçına e, dair şeyler e, olacak. Açıkçası şunu demek de istemiyorum. İsteyen hani video ikiye böleceğim ama ikinci bölüme bu kısmı e, ülke gündemine dair konuşacağım şeyleri merak etmeyen ikinci bölüme geçebilir demek de istemiyorum. Rica ediyorum hatta e, bu kısmı da e, dinlemelerini. Çünkü ben e, zaten yüzde doksan dokuz bu kanalda spor konuşuyoruz. Ya da attığım tweetlerde yüzde doksan dokuz e, spor üstüne tweetler atıyorum. Yani yüzde bire de yüzde birine de bence tahammülünüz olabilir diye düşünüyorum. Tabii ki sizin tercihiniz, iki kısmı da e, izlememek de isteyebilirsiniz. E, sadece benim kendi kanalımda ne söyleyeceğimi karışmazsanız e, mutlu olurum e, diyeyim. Çünkü ben bugüne kadar ne birini ayrıştırdım, ne birine bir kabalık yaptık, ne üslubumu bozduğumu düşünüyorum, ne bir hakaret ettim. Tweetlerimde de öyle, kanalımda da böyle. E, dolayısıyla fikrimizi herhalde belirtmeye hakkımız vardır kendi kanalımızda diye açıkçası e, düşünüyorum diyeyim. Böyle başlayayım. Şimdi ben bugün Maltepe'deki mitinge gittim. Açıkçası inanılmaz kalabalıktı e, miting ve bu mitinge de herhangi bir parti olarak, partili olarak gitmedim. Zaten herhangi bir partinin üyesi de değilim. Hayatımın geri kalanında da olacağını düşünmüyorum. Çünkü benim düşüncelerim, ben bir hür bir birey olarak benim kendi fikirlerim var, düşüncelerim var ve buna yüzde yüz uyacak, e, tamamını kapsayacak bir parti olacağını da hayatımın geri kalanında düşünmüyorum. Ama e, seçme ve seçilme hakkını kutsal buluyorum ve her seçimde oyumu kullanıyorum. Daha mantıklı olana oy veriyorum ya da herhangi bir siyasetçiye böyle tapan, çok beğenen, hayranlık besleyen bir insan da değilim. Bana bu işler de çok açıkçası mantıklı gelmiyor. Orada da man- daha mantığımın uyduğu açıkçası siyasilere oy veriyorum. Şahsen ben böyle bir insanım ve zaten birçok seçimde birçok farklı adaya, birçok partinin farklı adayına ya da partiye oy da verdim. Peki neden ben bugün mitingdeydim? Haksız, hukuksuz bir şekilde içeriye atılan, daha hiçbir savunması alınmadan, gözaltına alındıktan sonra tutuklanan e, birçok öğrenci var. Onlar için mitingdeydim. Yani bu inanılmaz bir şey. Ülkede yani Hiçbir suçu olmadan e, gözaltına alıp direkt tutuklamak, hani yargılanmasına, kendini ifade etmesine, avukatlarının e, bir e, dava süreci yönetmesine izin bile vermeden on yedi yaşında, yirmi yaşında, yirmi iki yaşında e, birçok gencimiz e, bayramı ailesinden uzak e, geçirecek. E, öncelikle onlar için e, mitingdeydim. Onun haricinde benim seçme ve seçilme hakkımın gasp edildiğini düşünüyorum. Ben ilk oyumu on sekiz yaşında kullandım. E, şimdi otuz dört yaşına geldim. Neredeyse tüm seçimlerden hayal kırıklığıyla ayrıldım ama buna rağmen e, hiçbir sandık sonucuna da açıkçası hepsine de saygı gösterdim ve kabul et, bir şekilde kabullendik, üzülsek de e, ne olsa da. Ama benim oy verdiğim ve e, seçimi kazanan aday, yani Ekrem İmamoğlu, e, şu an hapiste. Dolayısıyla ben e, seçme seçilme hakkımın gasp edildiğini düşünüyorum. Yani düşünsenize, tam tersi noktada olduğunuzu düşünün ve benzer işte diploma, diploma meseleleri Erdoğan için de e, zamanında konuşuluyordu. Yani onun kazandığı seçimin e, bu şekilde e, iptal edildiğini veya içeri atıldığını filan düşünün. Yani aynı şey. E, orada yaşanacak e, olayları düşünün. Dolayısıyla ben şu an eğer onun tarafından bakıyorsanız, empati yapabilirseniz e, şu an mağdur olan e, tarafta olduğumu hissediyorum ve seçme seçilme hakkımın gasp edildiğini düşünüyorum. Bunun için oradaydım. E, Birçok içeride haksız yere yatan insan var. Hep böyle bizde şeyden bahsedilir işte ecdadımız e, söylenir ama hep popülizmle anlatılır özellikle siyasiler tarafından. Bize ecdadımıza dair hiçbir şey anlatılmaz, öğretilmez ama hep popülizm yapılır. O popülizmi yapmayan, e, ecdadının mirasına sahip çıkan, e, İ B B'ye birçok eser kazandıran ve İ B B'de görev aldığından beri de bir sürü eseri kazandırıp yani hayatını belki de buna adayan e, Mahir Polat var biliyorsunuz. E, onun için, onun gibi insanlar için kendini bu ülkede son dönemde özellikle e, öteki hisseden e, milyon tane insan var. Belki de biraz onlar için, kendimi de onlardan gördüğüm için ben bugün bunun için e, mitinge gittim ve oradaki kalabalığı görünce de ben sahneyi görmedim. Yani konuşma yapan insanları duyamadım bile neredeyse. Çünkü adım atacak e, yer yoktu e, açıkçası ama orada insanları görmekten, e, benzer şeyleri düşündüğüm insanları görmekten ve insanların genel hali ve tavrından, birbirine olan saygısından, e, birçok şeyden de açıkçası e, etkilendim ve mutlu oldum. İyi ki de gitmişim diyorum. E, bunlar için oradaydık. Zaten yani bu açıkçası ne olduysa şu formayı <laughs> aldıktan sonra oldu. Ben bu formayı e, iki bin on birde altmış bir liraya almıştım. E, ben aldığımda Trabzonspor Fenerbahçe'yle şampiyonluk mücadelesi veriyordu ve sekiz puan e, farklı öndeydi. Ondan sonra zaten aradan geçmiş on dört yıl. Ondan, o günden bugüne kendimi hep mağdur hissediyorum zaten. E, formayı giyen herkes de e, mağdur oldu açıkçası. E, şunu da söyleyeyim.
Şimdi sizin, bak şu kadar basit düşünüyorum. Sizin eğer bu kanalda yüzde yüz futbol ve Trabzonspor konuşulmasını istiyor olabilirsiniz. Senin bu kanalı takipten çıkma hakkın var. Ee, söylediklerime katılmam hakkın var. Eyvallah. Hiç problem değil. beş takipçi gider, on takipçi gider, beş yüz gider. Hakkındır yani. Hani senin de bu kanalı boykot etme hakkın var. Ama ben buna saygı duyuyorum. Ama sen de benim kendi kanalımda ne söyleyeceğime karışma. Neyi boykot edeceğime karışma. Hangi mitinge gideceğime karışma. Hangi tweet'i atacağıma eğer senin haklarına girmiyorsam, attığım tweet'te sana hakaret yoksa, üslubum düzgünse senin de bana ne yapacağıma, benim ne yapacağımı söylemeye hakkın yok. Bak kendimizi güzel bir şekilde ifade ediyoruz. Yani artık şu şöyle bir şey de oldu. Bak bunu da kabul etmiyorum ya. Ee, hükümeti eleştiren bir tweet atıyorsun, bir şey söylüyorsun ya da işte bugün bir, yani şu videoyu çekerken eleştirilerim olacak tabii ki de. Bu bir cesaret unsuru olarak görünmeye başladı. Abi niye cesaret unsuru olsun ya? Alt tarafı fikrimi söylüyorum ve hani kimseyi kırmadan ve elli kere dikkat ederek anlatmaya çalışıyorum. Attığım tweetleri de öyle atıyorum. Ya bunu yapmak bile niye cesaret unsuru bu ülkede? Bunu bir düşünelim önce. Eğer bir insanın fikrini söylemesi, yani sen, senin fikrin tam tersi olabilir. Benim, ben çok farklı şeyler düşünebilirim. Senin fikrini söylemen ne kadar hakkınsa benimki de o kadar normal bir şey. Yani sadece fikrimi söylemek, kimseye hakaret etmeden bir cesaret unsuru gibi görülüyorsa, ben muhalif bir tweet, tweet attığımda altına bir sürü abi helal olsun şeyleri falan geliyor. Mesela bundan da eyvallah beni desteklemek, desteklemek için o e, tweetleri attığınızı biliyorum, anlıyorum ama ya bu geliyorsa bu da anormal abi. Ya alt tarafı fikrimizi söylüyoruz ya, bu bir cesaret e, unsuru değildir normalde. Demek ki bu ülkede fikrini söyleyebilmek bile bu hale geldi. Fikrini söyleyebilmek eğer muhalifsen cesur bir şey gibi görünmeye başladı. Zaten bu da ülkedeki e, baskıcı e, ortamı hepimize anlatan şeylerden bir tanesi. Ya bu ülkede muhalifin söz hakkı kalmadı arkadaşlar. Muhalifsen söz hakkın artık yok gibi bir şey. İnsanların birbirinin fikir belirtmesine saygısı yok. Sen sadece fikrini söyledin diye seni başka bir tarafa atıyor. Artık o gruptan görüyor. Ya da tam tersi de geçerli. Karşı taraftaki insanlar ya da kendime siyasi olarak ya da politik olarak yakın bulmadığım insanlar belki fikrini belirttiğinde de bu oluyor olabilir. Ama yani kardeşler birbirine düşman oldu. Dostlar birbirine düşman oldu. Bak sürekli bir her şeyde ayrışan bir millet e, olmaya başladı. Yani bir ülkenin yüzde ellisi mutsuzken diğer yüzde ellisinde mutlu olma ihtimali yok. Yıllar boyu Evet, e, hep özellikle iktidarın veya o cenahtaki insanların mağduriyetlerini dinledik. Sadece onlarınki değil ve çoğuna da hak verdim. Gerçekten e, insanların mağdur olduğu e, konular oldu. Hak vermeye çalıştık, empati yapmaya çalıştım. Bu ülkede çok fazla azınlık var, çok fazla mağdur kesim var. E, dezavantajlı birçok grup var. Hepsine kendimce empati yapmaya çalışıyorum ve anlamaya çalışıyorum. Yani mağduriyetlerini gördüğümde de üzülüyorum. Gerçekten içten bir şekilde üzülüyorum. E, çünkü azınlık oldukları için bu ülkede maalesef azınlık olanı ezme gibi bir e, şey de birçok insanda var. Dolayısıyla onların hepsini anlamaya çalışıyorum ama ya ben geçen genel seçimlerde yine bence hiç kimseyi kırmadan sadece fikrimi söyleyen e, tweetler attım. E, burada da öyle. E, bu olanlarla da ilgili. Ya ne vatan hainliğimiz kalıyor, ne teröristliğimiz kalıyor. Yani adam beni tehdit ediyor. Sen de böyleysin bilmem ne. Ya kardeşim yani. Bak diyorum ya, ben herkesi anlamaya çalışıyorum. Ya karşı taraftan bir kişiden şu, şunu duymadım daha. Eyvallah kardeşim. Söylediklerinin hiçbir şey, söylediklerinin hiçbirine katılmıyorum ama eyvallah sen de böyle düşünebilirsin. Ya buna bile razıyız ya. Ya bir kişiden bile bu gelmez mi kardeşim? Ben seni ya ben seninle aynı düşünmüyorum abi. Ben bu olanların hukuksuz olduğunu, insanların haklarının gasp edildiğini, sadece siyasi sebeplerle içeri atıldığını e, düşünüyorum. Bak haklı ya da haksız olabilirim. Ben haklı olduğumu düşünüyorum bu düşüncelerimde. Ya bir kişiden bile bak ben herkesi anlayıp mağdur, e, mağduriyetini anlayıp hak vermeye çalışırken, onlara empati yaparken ya bir kişi de çıksın bana desin ki kardeşim seninle aynı düşün, şeyde düşünmüyorum ama eyvallah sen de bu şekilde düşünebilirsin. E, canın sağ olsun. Hani buna bile razıyız. Ya bir kişiden bile bu gelmez mi ya? Ne bu nefret abi? Ya alt tarafı fikrimizi söylüyoruz ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ülkenin geldiği durum. Kim getirdi bu ülkeyi bu duruma? Biz mi getirdik abi? Ben mi yaptım bunu? yirmi yıldır bu ülkede yirmi üç yıldır bir iktidar var. Bak herkes birbirine düş- düşman oldu. İnsanların fikrini belirtmesi bir e, saygı gö- gösterilecek bir ortam kalmadı. Neden ya? Neden? Bunu bir sorgulayalım abi, abicim ya. Bunlardan rahatsızım. Şimdi olan bitene gelirsek özellikle son e, bu yaşananlarla alakalı en sinirlendiğim şey şu. Ya durun bakalım ya bir e, davalar görülsün. Belki de savunduğunuz kişiler suçludur falan. Bana bunu diyeceğine şunu de daha mantıklı. Abi sen bir gerizekalı gibi görünüyorsun. Ben seni manipüle edip ben üste çıkabilirim. Hani bana bunu desen ben daha az alınırım. Şu olan bitenin siyasi olmadığını <laughs> e, iddia etmek gerçekten hepimizi gerizekalı yerine koymak. Bu adam zaten iki tane seçim kazandı. İmamoğlu'ndan bahsediyorum. İki tane seçim kazandı. Hakkında bir sürü e, denetimler, işte yılda yüz tane denetime giriyormuş, çıkıyormuş. Tam Cumhurbaşkanı adayı olmak üzereyken mi e, bu diploma mevzusu e, ortaya çıktı? Ya senin desteklediğin aday, sen de Recep Tayyip Erdoğan destekli olabilirsin ki Onun da diploma ile ilgili e, işte hep tartışılan noktaları oldu. Ya bir gün tam seçimden önce, adaylığını koymadan önce bu şekilde Anayasa Mahkemesi'nin vesaire adaylığını iptal ettiğini düşün. Bir empati yap. Bak bu da yaşanabilirdi belki de. Bu yaşansa ne diyecektik abi? Biz sana desek ki ya abi zaten diploması bir şey değildi falan des deyip de e, bu şekilde üste çıkmaya çalışsak sen buna rahatsız olmaz mısın kardeşim? Şimdi benim kanalımı izleyenlerin birçoğu belki Trabzonspor taraftarı. Belki değil, tabii ki de öyle. Şike sürecinde Fenerbahçeliler dese ki ama mahkemeler böyle karar verdi bilmem ne. Sen ikna oluyor musun buna? O mahkemelerin e, haklı bir şekilde ya da adaletli bir şekilde karar verdiğine ikna oluyor musun? Şu soruyu sormuyor musun? O zaman U E F A'da niye böyle cezalar verildi diye. Biz de şu an bu soruyu soruyoruz abicim yani. Biz de şu an bu soruyu soruyoruz ya. Ya olayların e, siyasi olduğu çok malum. Hatta şu çok net ki eğer İmamoğlu güçlü bir cumhurbaşkanı adayı olmasa, cumhurbaşkanı adayı olmasa hatta diyelim, sadece bir e, belediye başkanı olsa bunların hiçbiri söz konusu bile ol- olmayacaktı. İmamoğlu güçlü bir cumhurbaşkanı adayı olduğu için e, bunlar e, başına geliyor ve direkt bir gün diploması e, eline alıp ertesi gün hiçbir savunma hakkı olmadan direkt içeri atılabiliyor. Yani bu korkunç şeyler bunlar. Bakın artık öyle şeyler normalleşti ki bu olaylar yaşanırken bir gün YouTube'a giremiyorsun, WhatsApp'a giremiyorsun, bilmem ne, Twitter'da tweet atamıyorsun, bant aratmalar falan. Bak sadece bir gün YouTube'a girememek, bir devletin YouTube'u kapatması bile bence çok büyük bir olay. Ya bunlar bile bence insanları e, sokağa döküp tepkisini gösterebileceği kadar e, önemli olaylar ki daha demokrasinin olduğu ülkelerde zaten bunlar oluyor. Sen yani YouTube'a erişimi engelleme falan, yani bunlar normalleştirilecek şeyler değil ki bizde bunlara sıra bile gelmiyor maalesef. İş o noktaya kadar geldi. Ama ee, dediğim gibi yani hep biz kendi açımdan bakıyorum. Açımdan baktığım zaman yani hep bir ben mağdura empati yapmaya, azınlıklara empati yapmaya çalışırken alt tarafı bir fikrimizi söylediğin, söylediğimizde sen de şöylesin, sen de böylesin, vatan haini bilmem ne denmesin artık sıkıldım abi. Artık sıkıldım yani. Hani şimdi ben yine ee, ileride devran dönebilir, tamam mı? Ben devranın döneceğini de düşünüyorum. Bak ben o zaman yine makul tarafta kalmaya e, elimden geldiğince e, gayret edeceğim ama insanların hepsi böyle olmayacak. Sizin sizin derken en azından onun içinde nefret olan insanlardan bahsediyorum. Bu insanların söz söyleme hakkını bile e, sahip vermezsiniz. Bu gençleri hiçbir şekilde kendi savun kendini savunmasına izin vermeden eyleme gitti diye gözaltına alıp direkt tutuklarsanız burada bir nefret oluşur.
Burada bütün e, herkes o kadar erdemli olamaz. Bu insanlarda nefret oluşur. Bak bu nefret de e, büyür büyür yine e, ülke olarak hepimize zarar verir. Yine kavga doğurur. Dediğim gibi yüzde ellinin mutsuz olduğu bir ülkede diğer yüzde ellinin mutlu olarak yaşama ihtimali yok. O yüzden birbirimizi anlamaya, empati yapmak yapmaya mecburuz biz. Yani öyle şeyler yaşanıyor ki gerçekten e, bilmiyorum ya nasıl bunları kabul edip herkes kendi tarafından bakılıyor anlamıyorum ya. E, en basın, en basitinden şunu söyleyeyim. Yani ben işler gerçekten o kadar yoluna gitmiyor ki ya. Ben öğrenciliğim zamanı alt tarafı bir öğrenciydim yani. Hani K Y K'dan gelen ayın yedisinde yatan o para bile bizim için e, çok önemliydi. E, üniversite öğrencisiyken. Ailem de atıyorum emekli. Ben o haldeyken öğrenciliğimde işte iki bin on bir, on iki, on üç falan o yıllarda Interrail'ı bilen bilir. Trenle Avrupa geziyorsun filan. E, yirmi beş gün Avrupa gezdim. Tamam mı? Yani en ucuz hostellerde kaldık, bir şeyler yaptık, az para harcadık eyvallah ama yirmi beş gün e, Avrupa gezebilecek imkanım vardı. Ya şimdinin ben şu an çalışan halimle <laughs> yani ben şu an e, çalışıyorum. Artık o zaman öğrenciydim. Kendim para kazanıyorum. E, ailem emekli. Ya şu an bile bunu şu an bunu hayal edemiyorum ya. Ya bu gençlerin e, bunu ya vize bile alamadıkları için zaten hani paraları olsa vize alamıyorlar. Yani bu ülkenin durumu, gençlere sunulan olanaklar filan yani gerçekten çok kötüye gitmiş durumda. Öyle bir durum var ki halk varlık göremediği için yokluğunun farkında değil şu an. Normal geliyor her şey. Varlık göremediği için gerçekten yok yani elinde ne olup ne olmadığını bilmeyen bir e, halk oluştu. Ben e, geçtiğimiz hafta sonu Üsküp'teydim. E, bir üç dört gün kaldım orada. Makedonya fakir bir halk diyebiliriz. Yani çok e, ekonomik anlamda gelişmiş bir yer değil. Bir market alışverişi yaptım tamam mı e, gelmeden önce. Orada aldığım işte peynir, meynir vesaire, şarküteri ürünleri vesaire o tarz şeyler aldım. Ee, orada aldığım şeyleri Türkiye'de almaya kalksam inanın minimum çarpı iki para öderim. Ya bunlar normal şeyler değil arkadaşlar. Yani bunlar da artık biraz eleştirilmesi gereken şeyler. Gerçekten. Bak, ülkede iyiye giden maalesef hiçbir şey yok neredeyse. Ya bırakın da böyle bunları yaşarken insanlar biraz e, tepkilerini ortaya koyabilsin. En zoruma giden şeylerden bir tanesi gördüğüm e, son dönemde bir tane şehit evladı öğrenci yurtta e, şey diye WhatsApp grubuna mesaj atmıştı. Ben arkadaşlar eyleme gitmek istiyorum. E, gelebilen, e, katılmak isteyen varsa beraber gideriz diye. Çocuğu yurttan atmışlar. Bak şimdi çocuğun yaptığı doğruydu, yanlıştı falan filan. Bak bunların hepsini geçiyorum. Ben yurdun ne bileyim müdürü olsam ya o e, çocuğu e, yetkili birisi olsam o yurtta ve çocuk da diyelim ki benim siyasi görüşüme, politik görüşüme ve hayat görüşüme tamamen ters bir insan olsa ben şunu derim abi. Ya şehit evladı bu çocuk ya. Yani evet bak ipin ucunu da kaçırmış da olabilir. Yani, yani öyle bir örnekten bu çocuk kaçırmamış ama ipin ucunu da kaçırmış, çok yanlış bir şey söylemişti, yazmış da olabilir. Derim ki ya bu çocuk şehit evladı. Bunu yurttan atmayalım abi. Biraz hani göz ardı edelim söylediklerini. Eyvallah deyip geçelim derim ya. Öyle bir şey, o şekilde düşünüyorum. Ya bunları bile, bu çocuğu bile yurttan atıyorsunuz. Abi yani hiç mi, yani vicdan hiç kim hiç mi kalmadı abi sizde ya? Bunları hiç e, kabullenemiyorum. Gerçekten namuslu kalmanın dezavantaj yarattığı herkese bir ülke oldu burası. Ben artık böyle düşünüyorum ama yine de e, hepimiz yine vicdanlı davranmak, vicdanlı kalmak e, zorundayız. İşte polis şiddeti falan bunları görüyoruz. Biliyorum ki bütün polisler e, hepsini genellemek asla doğru değil. Ve onları da anlamaya çalışıyorum. Yani e, bize vatan haini diyenler var, polislere bir şeyler diyenler var. Hani hepsine empati yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. E, ama e, tek istediğimiz şey siz de biraz bize empati yapın. Abi bak bu durumda insanların sesini çıkartması, haksız davranması, bak haklı da bulursun bizi, bulabilirsin bizi, haksız da bulabilirsin. İnsanların sesini çıkartması çok normal. Tek istediğimiz abi senin benim kanalımı takipten çıkma, beni izlememeye hakkın varsa ya da benim söylediklerimi haksız bulabiliyorsan ya biz de olan bir tane ses çıkarabilelim. Buna karışmayın yeter abi. Sadece e, bunu söylüyorum. Çünkü yarın senin hakkın yendiğinde yine seni bu insanlar e, koruyacak. Yine seni bu vicdanlı insanlar koruyacak muhtemelen. E, bunların bilinmesini istiyorum. Böyle biraz ortaya karışık oldu ama e, içimden geçenler bunlar. Eksiği vardır, e, fazlası yoktur deyip maça da geçelim. Çok böyle şey bir sert bir geçiş olacak ama maça nereden geçelim? Ee, ilk on birden geçelim. Öncelikle ilk on bir ile alakalı e, Enis Destan'ın on bir başlayıp Sikan'ın başlamamasını hiçbir şekilde anlamadım. Çünkü e, Sikan bizim altı milyon euro verdiğimiz ve santrafor olarak transfer ettiğimiz bir e, oyuncu. Dolayısıyla böyle bir maçta Banza da sakatken Sikan için ben bir fırsat gibi görüyordum. E, hoca maalesef onu yedek başlatmış. Çok açıkçası mantıklı bulmadım. Enis on bir başladı, elinden geleni yaptı. Çok kötü maç e, çıkardı. Bu arada Enis'e maçtaki tepkileri, yuhalamaları da ben mantıklı bulmadım. E, eğer kötüyse bir oyuncu, yetersizse oynatmazsın. Olur biter yani. Hani e, daha hocanın ikinci maçında Enis'in yuhlanması falan. E, Enis'in sahada belki on bir başlamaması doğruydu. E, Enis'in performansını dediğim gibi beğenmiyorum ama yuhlanmasını e, çok mantıklı bulmadım. Maçın ilk yarısında takımı beğendiğimi söyleyebilirim.
Bence ilk yarı iyi oynadık. E, özellikle en belirgin yaptığımız şey e, geriden topla çıkarken iki üç pasla rakibin presini kırıp e, direkt rakip kaleye inebildik. E, bunlar bence artılarımızdı. Takımın beğendiğim noktasıydı. Ve bunu dört beş tane e, sekansta çok başarıyla e, uyguladık bence. E, zaman zaman Mustafa Eskihellaç e, topla çıkışlar yaptı. Merkezden Mendy aldı, pas verdi, çıktık. İşte Zubkov'a top atıldı, onunla kontraya çıktık. E, bunlar aslında hep böyle yarım pozisyonlardı. Son vuruşlarda, son paslarda e, değerlendiremesek de bunların hepsi yarım pozisyonlardı. E, çok verimli kullanamadık ama bir tanesini kullandık. İşte Mustafa Eskihellaç topu çok iyi getirdi. Zubkov golü attı. E, ama ilk yarıda beğendiğim şeylerden bir tanesiydi. E, öne beş altı pasta hızlı geçtiğimiz e, güzel geçiş hücumları yaptık. Bence ilk yarıda fark yarattığımız nokta buydu ve rakip de çok kendi kalemize açıkçası e, yaklaştırmadık. Yani ilk yarıdaki oyun bence keyifli. İzlemesi de zevkli. Tabii ki geliştirebilir, geliştirilebilir. Özellikle son pas konusunda, son hareketler konusunda geliştirilebilir bir oyundu. Ama çok fazla etki de yaratamadık. Bir tane daha önde Zubkov gibi akıllı bir oyuncu olsa bence her şey daha iyi olabilirdi. İkinci yarı ise bence çok kötüydü. İkinci yarı fiyasko. Yani şöyle fiyasko. Ben oyunun hiçbir şey anlamadım. Ne ne yapabil ne yapmaya çalıştığımızı anladım. Rakip bence vasat göründüğü halde onu çok fazla değerlendiremedik. Yani oyuncu tercihleri, oyuncuların e, dizilişteki pozisyonları e, birçok bence e, sıkıntı vardı. Yani ilk on bir maçın ilk yarısındaki on birimiz ve oyun düzenimiz devam etse belki seksen doksana kadar bence maçı kazanma şansımız e, daha fazla olurdu. Mesela Zubkov niye çıktı anlamadım o dakikada. Yani ilk çıkacak oyuncu Zubkov değildi. İlk on on beş dakika kötüydü belki ama e, sonrasında oyunu sağ taraftan hep oynamaya çalıştık ve Zubkov belki de öndeki en tehlikeli oyuncu ki gol de atmıştı. Çam oyuna girdi. Neden sağa geçti? Draguş niye e, merkezdeydi Çam sağdayken? Neden Cihan soldaydı? Neden Draguş solda? Çam ortada? E, ne bileyim Cihan sağda değildi. E, ilk oyuna girdiklerinde bunu da çok fazla anlamadım açıkçası. E, ikinci yarı böyle karman çorman bir şey oldu. Bireysel performanslarda da Mustafa'yı çok beğendim. Oyundaki en aktif oyunculardan bir tanesiydi. E, topla çıkışları çok fazla tehlike yarattı. Okay Serdar ikilisi bence iyi idare ettiler. E, onu söyleyebilirim. Ya beklediğimden iyilerdi. Zubkov dediğim gibi ilk on on beş dakika biraz böyle e, savruktu ama sonrasında oyuna ağırlığını koymaya başladı ve e, etkili oldu. Pedro kötüydü, Visca e, kötüydü, bir de penaltı da yaptırdı. Beğenmedim. Ozan'ın yapması gereken her şeyi Mustafa Eskihellaç yaptı. Yani biz Ozan merkezde oynarken Ozan daha çok topla buluş, buluşup gitmesi, dikine gitmesini bekliyoruz ama onun yapması gereken her şeyi neredeyse Mustafa Eskihellaç yaptı. Gerçi o da ilk yarının böyle belli bir kısmı hep sağa yanaşarak oynadı. Sağ tarafa yakın oynadı. O da muhtemelen hoca tercihiydi. Enis kötülerden bir tanesiydi.
Böyle bir maç oynandı. Açıkçası maçı da aşırı konsantre bir şekilde e, izleyemedim. Umarım bundan sonraki maçları e, daha konsantre bir şekilde izleyip e, daha güzel bir şekilde e, yorumlarım e, diyeyim size. Elimden geldiğince izlemeye çalışacağım maçları ama hani yine maç önü videolarının hepsini çeker miyim? Maç önü, maç sonu videolarını yapar mıyım? E, bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi ülke gündemi hepimizi etkiliyor. Beni de etkiliyor. E, birçoğunuz gibi büyük bir haksızlığa uğramış gibi hissediyorum ve bu his çok kötü bir şeydir. E, seçimlerde oy verdiğimiz adaylar kaybettiğinde ya da işte ne bileyim bunlar da üzülebilirsin ama bir üzüntüdür. O daha okey bir şey ama haksızlığa uğrama hissiyatı umarım e, şu an bana hak vermeyenler de e, böyle bir hissiyata e, hayatlarının geri kalanında e, uğramazlar. Ve yani bir karınca bile incitmeyeceğini düşündüğüm e, o gençler yazdığı mektupları falan filan görüyorum. Onların şu an içeride olduğunu bilmek e, gerçekten çok iç sıkıcı bir şey. E, çok üzen bir şey beni. Umarım keşke bayramı aileleriyle beraber e, geçirme fırsatları olsa. E, umarım ülkede adalet herkese eşit bir şekilde e, bundan sonraki süreçte sağlanır diyeyim. Çok ümidim olmasan da olmasa da. Dediğim gibi ne zaman video çekerim, ne yaparım, maçlara dair videolar çeker miyim, çekmez miyim bilmiyorum. E, burası benim kanalım. Kimseyi kırmadan, üzmeden fikirlerimi söylemeye hakkım var. Sizin de takip, takip etme, takipten çıkma haklarınız var. Siz benim ne yapacağımı karışmayın. Ben sizin ne yapacağını karışmayayım. Başınızı ağrıttıysam kusura bakmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.